İyi akşamlar spor severler. Ben Süper Tahmin. Saat 6'da başlayacak. İki maç var. Eurocup maçları. Onlarla ilgili bilgi paylaşımı yapacağım. Saatler şu an 17.23. O yüzden hızlıca direkt faydalı olabileceğini düşündüğüm bilgiler çıkarttım sizler için. Onları aktarıyorum. İlk maç 712 Ulm Bilbao, Alman temsilcisi Ulm. Bundesliga basketbol liginde istediği sonuçları alaması da Eurocup mücadelesinde fena sayılmayacak bir performansla lige göre daha dolu düzgün bir şekilde yollarına devam ediyor. Temsilcimiz Bayern Münih aynı gruba düştüler ikinci tur grubunda. Bayern Münih de bir diğer rakipleri. Alman ekibi seyircisi önünde bileği bükülmesi zor bir takım. Amerikalı oyuncuları DeAndre Kane, Augustine Rubit, Raymar Morgan, Chris Papp iyi isimler. Bunların yanında Kyle Guent katkı veriyor. Yani şöyle bir baktığımız zaman 6-7 oyuncu takıma doğrudan katkı verebiliyor. Fakat bu işte 6-7 oyuncudan 5 tanesi hatta 6 tanesi, yani sıkıştırdığımız zaman derin kadro rotasyona baktığımızda Amerikalı oyuncular ağırlıklı olması takımın disiplin yönden zafiyete uğraması neden olabiliyor. Özellikle kazanması gereken birçok maçı rakip takımı küçümseyerek bu oyuncuların lakayt davranması, kendi seyircisi önünde alması gereken kolay galibiyeti kaçınılmaz mağlubiyete dönüştürmeleri olumsuz sahip olduğu bir durum. Buna örnek vermek gerekirse mesela Ulm kendi seyircisi önünde liginde Würzburg ve Bonn maçlarında yani bu takımları yenmesi gerekiyordu Ulm gibi bir kadroya sahip ekibin özellikle seyircisi önünde, fakat bunları kaybettiler. Son periyot 3. ve 4. periyotlarda biraz ısınmaya çalışsalar da artık geri dönüşümü zor, kaçınılmaz bir maç olmuştu onlar için. Kadro yapısı olarak çok alternatif yok Ulm'un. Genelde dış skor üretkenliğine bağlı. Dış atışlarda yüksek yüzdeli oynarsa çok rahat galibiyet elde edebiliyorlar. Fakat gerek pota altında hücum yapmakta gerek savunmakta sıkıntılı bir pozisyonları var. Tempolu bir oyun oynuyorlar. İzleyenlere keyifli dakikalar yaşatıyorlar ama Ulm'un taraftarı iseniz takımınıza güven açısından bir eksiklik söz konusu ve takımınıza kesinlikle hani bu maçı da kazanırız, kazanmamız yüksek ihtimal, gönül rahatlığıyla seyirci olarak tarafında duramıyorsunuz.
Rakip Bilbao ise İspanya'da iyi bir başlangıç yapmıştı. Daha sonra performansı düştü. Fakat Eurocup'ta grubu Nanterre, Olimpia, Trento, özellikle Trento gibi bir İtalya Ligi'ni sürpriz yapan yine takımlardan birisiydi. Yüksek skor üreten bir takımdı bu sene. Onların önünü tamamlayarak lider tamamladılar ilk tur grup aşamasını. Skor ürettikçe kazanan bir takım Bilbao. Alex Mumu, Kevin Hanna, Darius Bertans gibi çok iyi dış şutör oyunculara sahip. Fakat bu oyuncular rakip tarafından kilitlenirse, iyi bir şekilde müdafaa yapılırsa o zaman Bilbao'nun skor üretimi tamamen yok oluyor. Bu akşam Bilbao'da tecrübeli İspanyol oyun kurucu, 35 yaşındaki oyun kurucu Raul Lopez bu maçta yerini alamayacak. Sakatlığı mevcut. Ulm'un zayıf noktası pot altısı demiştik. Bilbao için de öyle. Pot altını savunmakta, skor üretmekte zorlanıyorlar. Ve bu iki takım mücadelesi tamamen dış şuta bağlı maç olacak. Yanlış hatırlamıyorsam toplam sayı 160.5 güncellemesi olmuştu. Baremlerde de artı 1.5 ve artı 0.5 ilk yarı maç sonucu olmak üzere Ulm lehine açılan bir handikap mevcut. Baremler birbirine çok yakın. İki takım da yani gerçekten birbirinin dengi takımlar aslında oyun tarzı olarak, kalite olarak hatta. Ben bu maçtan uzak durulması taraftarıyım. Tabii ki en doğru düşünce yine insana sahip olduğu kendi fikridir. Benim düşüncem uzak durulması daha iyi olabilir. İkinci maçımız 713 UNİCS KAZAN-NİZHNY. Eurocup'ta şüphesiz Valencia ile birlikte en büyük favorilerden, en azından benim öyle, UNİCS Kazan. Ligde de müthiş gidiyor. Yani VTB Ligi'nde CSKA Moskova'nın hükümdarlığına son verme aşamasında hemen enselerindeler. Keith Langford milli takımımızda Dixon'ın yerine alınacaktı fakat para istediği için vazgeçildi. Quinn Calhoun, Castos Kaymakavlıoğlu, Latavius Williams gibi yumuşak ve kalibreli atışlar yapabilen etkili bileklere sahip bir takım UNİCS Kazan. Maçlarda gerçekten güven veriyor. Yani bu maçı kazanabiliriz. İstediğimiz zaman yenemeyeceğimiz takım yok ruhunu taraftarına hissettirebiliyor bu oyuncular. Dengeli ve kontrollü bir oyun anlayışları var. Savunma güvenliğini hiçbir zaman ihmal etmiyorlar. Hücumda da istedikleri boş atışı bulana kadar bir pas sirkülasyonu yapıyorlar ve özellikle maçın belli periyotlarında o kadar güzel paslaşmaları var ki taktiksel varyasyon olarak. Bu arada koç Evgeni Pashit'ini kutlamak lazım.
Paşitin gerçekten Rus koç bu konu çok iyi bir taktik zeka, deha. Ben takdirle izliyorum takımını da. Konuk takım Nizhi'de aynı ligin takımlarından ligde kötü gidiyorlar. Grigoriev'in sakatlığı devam ediyor Rus oyun kurucunun. Temsilcimiz Galatasaray'la ilk tur grubunda aynı mücadelede yer aldılar. Galatasaray'ın lider tamamladığı grupta Nizhny 3. sıra olarak ikinci tur grubuna katıldı. Skorer bir takım Nizhny. Yani skor üretmezse kesinlikle kazanamaz. Bu bir gerçek. Savunma anlayışı sıfır. Çok fazla sayı yiyorlar. Çok fazla. Yani Hopel, Nizhny, işte Beşiktaş, bunlar tamamen attığımız, yediğimizden fazla atacağız anlayışında olan takımlar şu anda benim aklıma gelen. Ligde karşılaştılar bu iki takım ve ilk maçı 102-68 UNİCS Kazan kazandı. İlk yarıda 45-38 önde kapatmıştı. Yüksek tempolu bir maç geçmişti aralarında ve UNİCS Kazan rakibini gerçekten hüsrana uğratmıştı. İddaa anlamında ilk yarı artı 4.5 maç sonu artı 8.5 konuk lehine bir, Nizhny lehine bir handikap var. Maç toplam sayıda 159.5. Benim düşüncem burada 159.5 handikapın aşılabileceği, Nizhi'nin oyun anlayışından dolayı UNİCS Kazan'ın Nizhny karşısında çok fazla skoru bulabileceği, Nizhny de en kötü 70 sayı atsa, 65-70 arasında bir sayı atsa, UNİCS Kazan da rakibi karşısında 90 sayı istediği takdirde çok rahat ulaşabilir. Yani tabii ki barem yüksek bir UNİCS Kazan maçı için ama rakip de Nizhny. Beni biraz üst düşüncesini bu nedenle rakibin Nizhny oluşu ve oyun tarzı yöneltiyor. Ben üst bahsini tercihini yapıyorum. Videomuzun sonuna gelirken şu hatırlatmayı da yapalım. Her videomuzda olduğu gibi. Hiçbir zaman iddiayı bir gelir kazanç kapısı olarak görmeyin. İzlediğiniz maçlarda seyir zevkini ön planda tutmanız çok önemli. Bunlara dikkat edin. Olası kayıplarda, bütçenizi aşacak harcamalarda hayatın hiçbir köşesinde kesinlikle bulunmayın. Şunu da bir ayrıca söylemek isterim. Birçok maç paylaşımı yapmaya devam ediyorum. Başladım, sürdüreceğim de inşallah bir aksilik olmazsa. Şu an için gayet iyi gidiyoruz. Maç izlediğim video, yani izlediğiniz videolardaki maç yorumlarını, sonuçlarını kendinizle karşılaştırabilirsiniz. Ben zaten sonuç olarak altı yorum yazıyorum. Şu maç şöyle oldu, bu maç böyle oldu diye. Ve nazar değmesin, iyi gidiyoruz. İyi bir başlangıç yaptık. Daha fazla kişiyle birlikte abone olmanız, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve bu daima ücretsiz olacak. Bunda hiçbir şey kesinlikle sizden, <clears throat> cebinizden kesinlikle bir kuruş dahil çıkmayacak.
Ama abone olmanız benim için önemli. Yani abone olun. Sizin hiçbir kaybınız yok zaten. Burada tamamen amacım doğru bilgi akışını sağlamak ve doğru faydalı olabilecek bilgiler vermek. Bilginin daha değerli olduğu durumu ön planda tutmak. Tabii tercihler, tahminler gelir gelmez. O biraz işin şans veya o anki performans boyutu. Önemli olan bilginin değerli olması. Siz değerli izleyenler ve takip edenlerle abone olarak bir farkındalık yaratıp sayımızı günden güne gittikçe artmamızı temenni ediyorum. Akşamınız güzel olsun. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.